Bir şey diyeyim mi?
Bu oyun 5 dakika,
Beyin yakıyor bu arada gerçekten. <laughs>
15 dakikaya biter bu oyun. Bu ne? Yerde bir şey var. İşaret fişengi. Oo. Oo, burada mağara var.
Ya of, Buffy'nin en sevdiği gerçekten.
Hacı burada yerde bir sembol var şimdi bu. Hadi. Oğlum ne oldu lan? Nasıl oldu bu?
Ben yaptım.
<laughs> Sen bir şey mi yaptın?
<laughs>
<laughs> Aklım gitti. Oyunun bir gerici havası da var bu arada. <laughs>
Oha.
Bak burada semboller çıkıyor bunların üstüne. Lan ne oluyor?
<laughs>
Öldürdün beni.
Öldür. <laughs> Gerçekten mi? Tam bir dakika. Olduğun yerde dur bakayım.
Tamam sen oradan yolu yapacaksın.
Yerine bak, yerine bak. Hangisi şimdi? Yıldız var, şu var. Şimdi şu... Nereye gidiyorsun?
<laughs> Bak
Bekle be. Tamam, yıldız şu, sonra bu.
şimdi ayı kaldı. Ayı kaldırdık. Ayı niye geri indiriyorsun sonra?
İndirmiyorum ki, basa mı tutmam lazım?
Bilerek yapıyorsun değil mi?
Yemin ederim bir şey yapmıyorum.
Ha? Sen, sen bilerek keyif alıyorsun.
<laughs> Yemin ederim bak gerçekten.
Gelsene sen köprüye.
<laughs>
Gelsene sen köprüye.
Ay bir dakika. Sadece basıyorum ama o geri iniyor sonradan. Neden olduğunu anlamadım. Seçmem mi lazım acaba önce?
Evet. Yok, oyun o kadar dahiyane ki. <laughs> İki parça şey veriyorlar, alın bunu <laughs> çözün gibisi.
Yolu çizip oluşturmam lazım hepsini açabilmem için ama onu nasıl yapacağım?
Deniyor mu acaba? Şu kilitlerim ananı kilitleri oturtmamız mı lazım acaba? Orada bak kilitleri var çünkü. Bunlarınki yapışmış kapanmıyor.
Sen bakıyor musun?
Bak şu an kilit takman lazım herhalde orada.
Tamam.
Bak bak bir şey bulmuş gibi tamam diyor ya bir de.
Hayır, geldi yani o anlamda. Ben gidiyorum, sen ayarla onu, bak bakayım. Bilerek yapmadım, anlayacaksın. Benim ekranımı görüyor musun şu an?
Göremiyorum.
Oha, onları yer değiştirebiliyor muyduk? <laughs>
Acaba. <laughs> Bunların bir sırası var mı? Böyle rastgele hepsini sokacağım mı acaba?
Etraftan bir şey mi bulacağım acaba ben?
Ne yapıyorum şu an hiç bilmiyorum ama bir şeyler <laughs> Nasıl öldürdüm lan?
Aa, beni öldürdün.
Aa, ne yaptım ulan ben?
Benim ekranımı görüyorsan o taraftan bakabilirsin.
Sen de şu an bunları yapınca açılıyor mu aralar?
Üstüne basman lazım. Yer değiştirince bir şey fark etmiyor da. Üstüne basınca bir şeyler oluyor.
Dur bakacağım şimdi ben. Hmm. Bunların hizasını mı yapacağız acaba? Acaba? Acaba ne acaba? Konuşabilsem benim.
<laughs>
Şimdi orada kim ulan o? İlk baştaki.
Benim aklıma bir şey geliyor ama neyse.
Sonraki şu galiba. Ananı
Üstüne bas bas, değiştirme.
belasını.
<laughs>
<laughs> Armut saplayayım sana. Şunu çeksem.
Üstüne bas.
Hangi üstüne basayım?
En baştaki, en sondakinin üstüne bas bakayım. Yer değiştirme, üstüne bas diyorum, üstüne.
En sondaki.
En baş, en sondaki, en sağ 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 sağ. Sağ sağ sağ. Hah. Çıkmadı. Az önce nasıl çıktı? Dur, benim aklıma bir şey geldi. <clears throat> Geliyorum. Sana anlatana kadar. Ya sen ne yapıyorsun burada ya?
Buradan nasıl çıkılıyor ha? Bence orada hizalayıp sonra kolu çekince de kitleyeceğiz oradaki şeyleri. Köprünün kollarını. Seri içeyim kardeşim, seni mi kıracağım?
Git bakayım o tarafa.
Ha.
Aa, bir dakika.
<laughs>
Ha, bu nereye gidebileceğini mi gösteriyor acaba?
Şöyle yapalım. Bak bu oynamıyor. Şöyle gelse. Şöyle gelse.
Telsizi elimden nasıl bırakacağım? Aa kilitlendi lan. Bak şu an ayı da kilitledin. Ananı ikisini de çözdün şu an.
Dur çözemedim, bekle. <laughs> Oynamıyor.
O neydi lan? <laughs>
Ne neydi?
Bana okundu bir yerde.
Benim telefonumdan geldi. <laughs>
Boydan açacağım bir gün kamera. Ama kick'te değil.
Üstüne basınca mekanizmayı resetliyor sanki. Ama anlamadım ki Boromir ya.
Bak Armut ne diyor biliyor musun? Ben de diyorum Buffy bana neden Reels gönderiyor?
<laughs>
Nuram da oyunu çözerken alttan izliyor. <laughs> Hacı gel ben çözdüm ya.
Dur ya. Ben az önce nasıl bağlantıyı oluşturdum? Bir dakika. Bu böyleydi.
Reels'i izlemeye devam. Üf erkek ya kurucu.
Niye açılmıyor şu an?
Nur'un yarım saat daha boş boş ekrana bakmasını izleyeceğiz orada. <laughs> Bırkalarken şeyleri.
Az önce değişiyordu ama.
Bir üstüne çıksana, belki ondan mı olmuyor acaba?
Hayır, çıkmam asla.
Üstüne çık bak.
<chuckles> Onunla alakası yok.
Tamam, ne olur bir çık.
Tamam çıktım.
Bak, yol çizdi şu an.
Ananı.
Bir dakika, ilerleme. Bak bekle. Bekle, bekle, bekle. İlerleme, ilerleme diyorum.
Neden yapıyorsun?
Ya bir beklesene. Bak yıldız ona bastın, ay geldi, tamam mı? Ayı şuraya alsam. Tamam ay
Hayır, ayı kilitlemen lazım. Ha şimdi kilitlendi bak.
tamam şimdi kilitlendi işte. Ona göre yol çizeceğim.
Şimdi Jüpiter'i al bir ileri.
Aldım. Tamam ya, of. Tam şimdi ilerleyebilirsin.
Tamam şimdi otomatik her yerin açılması lazım.
Ha? Tamam ilerle. Allah Allah. Dur bir dakika.
Ne var orada?
Bekle. Şimdi.
Dur bakayım diğer tarafta ne var?
Tamam şimdi bunları kullandık.
Orada ananı ya niye düşürüyorsun?
Şu bekle bir gerizekalı, ben düşürmüyorum. Sen olmayan şeylere ilerliyorsun. Aradaki bağlantı gidiyor. Bekle. Ay vardı orada. Şunu şuraya alacağım. Tamam ilerle şimdi. Bekle. Tamam şimdi ilerle.
Jüpiter'i al ileri bir ya.
İlerle.
Bak şimdi burada yıldız var. Yıldızı bağladı zaten.
Tamam. Sen şimdi orada ilerle.
Tamam.
Diğerine geçme. Bekle be. Aa, şey. Onun üstünde bekle ama geçme.
Şuna,
Aa, orada ne var? Yıl o var. Ondan sonra
şuna kadar yolumuz okey.
diğer taraftaki işaret neydi?
Bundan sonrası kayan bir şeye benziyor.
Ha tamam. Tamam o zaman gitmene gerek yok. Kayan yıldız. Diğer
Diğerki de böyle yuvarlak. Orhan.
tamam o zaman şöyle yapsak. Acaba her şey yok oluyor mu? Olmuyor. Neyle neyi birleştireceğim? Yıldızla bunu birleştireceğim. Kayan yıldız falan birleştirsem nasıl olur? Şunları bir başa alayım.
Hayır, bence ben kayan yıldız tarafına geçecektim burada. Sen diğer taraftan hizalayacaktın. Şu an her şeyi en başa çevirmeye çalışıyorum galiba.
Bekle be. Bir üstüne çıksana onun.
Yemin et.
Çık bir ama bekle. İlerisine git, ilerleme sonra. Tam geri gel. Geri gel, düşme.
Korkuyorum.
<laughs> Tamam bu kadar, bu kadar.
Ne kadar geri geleyim, nereye geleyim?
Şimdi bundan sonra ne gelmesi gerekiyor? Neyi kullanmadık biz?
Ananın.
Neyi kullanmadık ki biz?
Dur bakayım kayan yıldızı yaptın orada ona gideyim. Aha ay.
Hah tamam. Bekle. İlerleme.
Ben sana diyorum kayan yıldız tarafı diye.
İlerleme.
Çünkü bak köprünün yolu da burada çünkü.
Kes sesini. Kes.
Beni illa diğer taraftan götürtüyor ya.
Tamam üstüne çıkma. Bekle. Kayan yıldızla birleştireceğim.
Allah. Dur.
Üstüne çıkma.
Ananı.
Üstüne çıkma <laughs> gerizekalı. Ya baştan başlayacağım. <laughs> Çıkma diyorum sana değil mi?
Of ya. Hayır.
Oy sunam oy oy oy.
Niye, niye kaldırıp ana
Yar. Günah.
günaydın top.
Günaydın. Ya salak.
Niye kikir dersiniz ne?
Ya bu çocuk mal ya gerçekten.
Çünkü ya of ya bilerek atıyor beni aşağı şimdi.
<laughs>
Ne oldu lan?
Ya salak bağlantı yapacağım. Bir beklesene gerizekalı, hareket etme. Geçme ona. Allah Allah.
Yayında mısınız?
Yayında.
Ha,
<laughs>
<laughs> Bir bakayım ne oynuyorsunuz.
kanka puzzle oyunu.
Tamam ilerle şimdi.
İlerlemeyeceğim. Önce kitle bana ne ya? <laughs> Yeter ya.
Kitle. <laughs> Kitledim ilerle. Onda da ilerle. Bekle şimdi.
Ne?
Bekle.
Hassiktir. <laughs> Oynadıkları oyuna bak.
Tamam şimdi ilerle. Tamam ilerle.
Tamam. Kayan yıldızı ayarla yolumu.
Oraya geç artık. Tamam. Bekle. Şimdi Kayan Yıldız'da ne vardı?
Profil oyun game. Kayan yıldız sonra ay geliyordu.
Bu oyun,
Aa bir dakika.
Ama
bu oyun.
dolunay olan ay.
Biliyorum salak çocuk.
Sen de bileceksin ya.
Bir saat mi oldu başlayalı?
Ha bir saattir aynı yerdeyiz kanka ama çok değil. <laughs> Yani merak etme.
Güzel güzel.
<laughs>
İzlenir. Ben biraz baktıydım bu oyuna. Sizin zeka yetecek mi? Daha güzel olur bakalım.
<laughs>
<laughs>
Kanka benimki yetiyor da bununki bak <laughs> zorlanıyor.
Biraz şey yol açmam lazım kendime bir şeyler yapabilmem için. Tamam şimdi ilerleyebilirsin. İlerle. Aa, bir dakika olmadı olmadı olmadı, dur bekle bir dakika.
İlerlemem. Kitlemedin.
<laughs> Şu arkada olacak, şu önde olacak.
Ben kitledin ama
Tamam ilerle.
ilerlemem.
Salak ilerlemen lazım.
Kitleme, kitlemedin ama bunu düşecek bu.
Kayan yıldızdan önce şu var çünkü o yüzden kilitli gözükmüyor.
Al işte. Allah'ım yarabbim düştüm.
<laughs> Ya yine mi düştüm ya?
İlerle diyor bana ya.
<laughs> Of, ağlayacağım.
Mal ya. İlerle diyor bana ya.
<laughs> Bir dakika.
Kitle şunu. Ay kitle.
Bekle bekle. Ha, tamam ayı kilitledim. İlerle.
Heh. Jüpiter kitle.
<laughs>
Jüpiter'i kitle.
Beyin hücreleri ölmüş bir insana ne
Tamam.
Tamam.
söylenebilir ki?
Şimdi yıldızı kitle.
<laughs> Ya bir şey diyeceğim. Bana mı gönderdiler onu?
Ben attım.
<laughs> Doğru söylüyorsun bu arada.
<laughs>
Tamam şimdi
Şimdi kayan yıldızı kitle.
bir dakika. Kayan Yıldız'dan önce bir geri gelsene. Şu an bulunduğun yerin bulunduğun yerde yıldız mı var? Tamam yıldız var değil mi? Yıldızla birleştirmem lazım. Bekle biraz.
Allah'ım yine düşeceğim gibi hissediyorum.
Hayır hiç ilerleme şu an bekle. Bir şeyleri arka plana atmam lazım yoksa hareket edeceğim yer yok. Şimdi şunu alacağım. Şuraya koyacağım.
Ananı koydun, aferin sana.
Ne oldu ki?
Ne oldu ki?
Sen sen simgenin üstünde miydin?
<laughs> Sen yıldızı bozdun, oradan aşağı attın beni.
O zaman şuraya bağlayacağım. Tamam. Tamam yürü. Yürü boş yapma.
Bakayım.
Hadi.
Tamam. Ayı kitle.
<laughs>
Satürn'ü kitle.
Yürü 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 yürü.
<laughs> Yıldızı kitle.
Boş yapma.
Kayan yıldızdayım. Yıldızla kayan şey.
Tamam çözdüm ben şu an.
Oğlum mal mısın? Beyin kısmı şu an bunda. O yüzden uğraşıyoruz zaten.
Tamam kes. Tamam.
Bende olsaydı geçmiştik çoktan. <laughs>
Bir dakika. Çok zahmetli ya.
Tüh ya. <laughs> Çok zahmetli. Mouse'la tıklayıp oradan yön <laughs> değiştiriyorsun.
Tamam ilerle bakayım.
Aha kilitledin. Şimdi o ayı da kilitlemen lazım.
Tamam kilitledim onu da. Yürü.
Tamam. Şimdi çeyrek ay. Onu da bir geri çek aşağı.
Ama diğer tarafa ne koyacağım? Bekle. Neyse onu da çözerim.
Bekle bir şey koyma. Bozmasana geçiyordu.
Salak bozmadım zaten. Dokunmadım bile. Aptal.
Ha, o zaman demek ki ben üstüne çıkınca otomatik düşüyor.
<laughs> Tamam o zaman ona göre. Hayır, sonuncu için yerim yok. Oraya ulaşacak bir şeyim yok. Şimdi Kayan Yıldız'dan sonra şu geliyor. Bundan sonra bu geliyor. Bundan sonra bu geliyor. Tam ona göre ayarlayacağım o zaman. Şimdi sen ilerle. Ben ayarladım. Sen yürü. Yürü yıldıza kadar yürü. Tamam. Şimdi şunu geri alıyorum. Sonra bu geliyor değil mi?
Kayan yıldızı hazırlayacağım. Sonra
Tamam bekle bir. Çok hareket etme oradan. İlerleme sen.
kayan sonra çeyrek çeyrek ay.
Sonra ne? Şu geliyor. Aa dur onu şöyle yapacağım. Şöyle yapayım önce. Anasını ya bir dakika.
Şu an bura kilitli aslında. Bir tık ileri gideyim mi?
Hayır hayır ilerleme ilerleme.
İlerlersem önümdekini göreceğiz ama.
Tam ne olduğunu biliyorum ben. Şu gelecek, şu gelecek, şu gelecek. Ama ona göre yerleştirmem lazım.
Buffy'ye kayan yıldız diyor yani ne kadar pislikler.
Böyle yapsam. Bunu gerçi onu o kadar yukarı almama gerek yoktu da neyse. Şöyle yapsam. Tamam şimdi önce şunu da alayım şuraya. Tamam önce bu. Sonra bu.
İşte bir tık ileri gideyim mi?
Hayır gitme. Sonra da şu. Daha gitme. Tamam şimdi git. Fullledim. Full gidebilirsin.
Bak şimdi nasıl düşüyorum tekte.
<laughs> Düşmeyeceksin.
Oh be şükürler olsun.
<laughs>
Şimdi sen kal orada bokumu ye ben gidiyorum.
Evet, sıra sende. Hadi.
Haydi kilit bulacağız.
Ya o. Teşekkür ederim yazılımcı. Batı'ya kalsaydık zaten yapamazdık kesin.
Bak bir şunu yapamadın 2 saattir ya. Al tekte yaptım geç bütün köprüden al beleş.
Neredeyiz şimdi? Ben nereye gideceğim? Aa ben bir şey çekiyorum.
Buraya gelecek. Ana.
Hacı onu çekebildiğini daha yeni mi fark ediyorsun sen?
Nereye çekiyorum? Hayır, çekebildim yeni fark etmiyorum da.
<laughs> Tamam çık hadi gel. Köprüden geç.
Bu nereye yapıyor?
Boş ver bitti o.
Ne işe yarıyordu söylesene. Ya şu şaheserime bir bak ya. Nasıl dizmişim?
Ananı bacını. Çık buradan. Burada bırakalım bence biz.
Hayda.
Ya gerizekalı Armut beni niye oradan soktun?
Gerçekten mi? <laughs>